Dünyadaki su pazarı zaten genişliyor ama PET'te karşı olan tepkiler, PET'in sağlıksız olması dünyada cam şişede bir premium su pazarı oluşturdu. Su zaten nakliye demek. Bir yerden bir yere doğal kaynaktan çıktığında gittiği yer suyun fiyatının ağırlıklı bölümünü oluşturuyor. Üzerine bir de cam ambalajı olduğunda su biraz daha pahalılaşıyor. Ne oldu? Bu premium anlayışı karşılayabilmek için bir pazar oluşturuldu. Süslü şişeler, kaliteli ergonomik, estetik ambalajlar oluşturuldu. Bu ambalajlar zaman zaman taşlarla süslendi. Zaman zaman çok farklı serigrafi baskılarla veya giydirme ambalajlarla süslendi. Suyun nakliyesini de giydirdiğinizde masanızda artık bir güzellik haline getirildi. Dolayısıyla premium su pazarı bu anlamda çok hızlı büyüyor. Hele hele İslam ülkelerinde yasak olan, zaman zaman yasak olmasa da tüketimi az olan yerlerde, alkolün tüketimi az olan yerlerde gelir düzeyi yüksek olan nüfusu kişiler masalarında pahalı bir şeyler açmak istiyorlar. Şampanya açamıyor, şarap açamıyor. Öyle bir hale geldi ki 1,5 litresi 1000 dolar olan sular var. Tamamı Swarovski taşlarla kaplanmış şişeler var. 5000 dolara kadar su satılıyor su pazarında. Türkiye tabii buralardan daha çok uzak ama çok hızlı bir şekilde yeni girişimcilerimiz, yeni yatırımcılarımız Türkiye'de de marjinal de olsa bu anlattığım ölçüdeki premium su pazarını desteklemeye başladılar. Diğer taraftan zaten cam şişeler çok hızlı yayıldı sağlık açısından. Neredeyse hem evlerimizde ve tüm otellerimizde artık ve gittiğimiz kafe, bar, restoranlarda da cam şişelerde hizmet alıyoruz. Çok hızlı büyüyeceğini düşünüyorum cam su pazarının, premium su pazarının.